Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ve gelen yeni güncellemeye bakacağız. Şimdi burada sushi mekan hiper şarjı kostümü yükselt. Mesela nasıl? Nasıl bunu samuray samuray saldırısı. Tamam, samuray saldırısı Kenji'den olunur. Bunu bilmeniz gerek arkadaşlar. Bilmezseniz Brawl Stars bırakın. Diyeceğim bu. Haberiniz olsun. Tamam, hemencik şöyle git. Ya çok dolu. Ama robot çok. Ece'nin geldi. Allah Bibi. Bay bay. Hayra öldü. Sıra Adonis'te. Adonis. Adonis. Adonis de öldü. Sıra bu grup ve bu grup da öldü. Option öldü. Tamam. Sıra Y B J'de. Y B J öldürdüler. Tamam. Böyle gidiyoruz. Burada yine sıra. Hayra bir git. Gel lan buraya robot. Gel lan buraya, Cem geldi yine. Hayra büyük robotlar çıktı. Ben eyvah yedim. Bir git robotçuk. Zaten çok güçlü, güçlüsünüz. Tamam öldü. Tamam sıra şunda. Şimdi sıra sende. Gel buraya robot. Burada grup bir öldürmesi gerekiyor. E, buraya almamız gerek. Bunu da aldık mı? Tamam, şöyle öl. Tamam. Ay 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 ay. Kazandık. Bombası kazandık. Hadi ölün ölün. Tamam şöyle. Bir git hayra. Hayra'yı parça ettim. Hayra öldü. Gel buraya robotçuk. Kazandık. Buraya basit. Hop. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bir kostüm alacağım kendime. Aklıma geldi öyle. Şimdi buradan ödülümü bir gün mü var? Şaka mıdır bu ya? İki saat varmış. Girmiş şaka. Tamam, şimdi buradan kostüm. Şimdi o. Şimdi kimin kostümünü almak istiyorum? Buradan bakacağım. Ben bir gizemli olabilir. Evet, hayır. Destansı mı olsun? Tamam, destansı. Bak, Amber'ın alabilirim. Amber'ın yok.
Dur ama nereden eminim yok mu? Ondan bakacağım. Amber. Amber, Amber. Aa, Drago'yu alacağım. Şu ya ama elmaslı niye istemiyorsunuz işi? Bunu alacağım. Drago. Ve Drago. Kara Şövalye Dragos. Tamam. Bu, bunu şimdi Amber'ı bulalım biz. Dur ya, şu Bear'ı almak istiyorum.
I've got you in my sights.
Tamam, bunu alacağım. Bear'dan ben iyi. Ondan bunu alacağım. Baksana çok iyi bence.
Glad you.
Aldım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Çok ejderha böyle. Nana. Nana. Burada <laughs> niye yazıyor Nana? Konsert Nana. Şaka gibi. Uuu, bu rozet koyacağım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Tamam. Wasabi. En aşağı ineyim. Bu ne be? O bu su şey değil ama benimsi daha iyi. Neredesin? Neredesin? Burada mı yukarıda? Ya yanlış. Yanlış şey. Tamam. Şimdi burada yoksa acaba nerede? Kafamda. Tamam, tek tek bakacağım. Hop. Aa, burada. Tamam. Şimdi yeni karakterimi, kostümlerimi tek bakacağım. Güzel mi yer tek. Tamam. Bir kekemeye başladım. Drago. Drago. Drago ben. Sen benim kitabımcısın. Dragon ben. Dragon ben. Dragon ben. Azıcık kendimi fena kaptırdım. Olsun. Dragon ben. Tamam, şarkım bitti. Sakın bana bir kere. <laughs> Ölüm. Kafana kafana vurarım. Bu Dragon ilk defa oynuyorum, haberiniz olsun. Ondan kötü olabilir. Gel lan buraya. Kafana. Ölme adam. Aha. Öl lan. Ölün lan.
Benim gücümü açtırmayın be abi. Benim gücümü açtırmayın abiler bak. Açarsam bu. Tamam. Gördüğünüz gücümü açarsam ne oluyormuş? Arkadaşlar değil mi? Oğlum. Oğlum. Kafana kafana. Gel lan buraya botlar. Benim gücümü açtırmayın. Dragon. Benim gücümü açtırmayın. Açarsa hepinizi öldürelim böyle. Tamam, hep, hepsini öldürdüm. Gel lan buraya. Sen küçük çocuk. Gel lan buraya. Kafana vurdum. Lan hiç ben ölmedim. Gel lan buraya. Benim bak gücüm açtırmayın. Ee? Gel lan seni öldüreyim bari. Ben buraya. Eh. Eh. Öldü lan. Tamam öldü. Yes. Kazandık. Dragon dünyanın en güçlü karakteri. Bunu herkes bilmesi gerek. Rap rap rap. Tamam. Tamam. Tekrar oynayın. Tekrar oynamayın çocuklar. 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 Tamam. Gamer. İki kutunun kutlu olsun. Al, gel lan buraya. Bu oyundan sonra bir şey bakacağım. Acaba şu gamer'ın şeyi var mı? Hiper şarjı. Gel lan buraya. Yartos. Kafana vurdum o Yartos. Gelin lan buraya şu eşekler. Al kafana kafana. Bak benim İngilizcem açtırmıyor. Lan ne kadar kullanan ultimi kullanamadım. Ama hepinizi öldürürüm bak. Gelin lan buraya robotçular. Oo, ölün lan. Öl lan. Öl lan. Gel lan sen de buraya. otuz bir olması istiyorum. otuz dört oldu. Öl lan.
Öl lan. Hayır. Öl lan. Hayır, ölmeyeceğim. Kimse beni öldüremez. Tamam. Tamam, çok iyi. Tamam, şöyle geçeyim. Gel lan buraya. Gelin siz de içeri. Gel lan buraya. Öl lan. Yes. Ne haber? Kazandık, kazandık, kazandık. Kazandık, kazandık, kazandık. Kazandık. Süper Ender geldi. Şimdi. Şimdi buradan savaş günlüğüme bakacağım. Şunun profiline bakmak istiyorum. Değil mi? Bunlar var ki. Dur, bunlar kimin? El Primo. Ama El Primo'nun nasıl var ki? yedi seviye ki. Bir de Belle'ye bakak. Adamda Belle yok ki. Belle. <laughs> Adamda Belle yok. Baksanıza. Şaka mı bu? Adam hile. Yıldız oyuncu olmuşum. Şimdi büyük gün geldi. Hadi bir Legendary. Legendary. Ogo. Ya bütün telefonu bozdum. Tamam hadi. Yalla yalla yalla. İnek Şabanoğlu. Dragon. Tamam. Bu ne be? Ya bunda bir şey olmuyor. Sus ya. Hadi git. Bunlar karakterler. Oy, oy. Kim varmış? Benimle arkadaş olmak isterseniz alın size on beş saniyelik. Ben de o arada uyuyayım arkadaşlar. Şaka. Olduysanız çekebilirim. Hadi azıcık daha bakın. Sizi keratalar. Dur ya bir liderlik tablosuna bakayım. Liderlik tablosu dünyada bu mu? Kulüpler savaş. Şaka mı lan bu? Ha tamam, hayır.
Let's go.
O hayır. Ne ara doldu bu kulüp? Kulübe bakın bir. Ne? Hayra ikinci. O zaman bu birinci nasıl oluyor ki?
Bu şaka mı lan? Uzaktır lan bu. Bu kim lan? Tamam. Ah. Beşiktaş bin dokuz yüz sıfır üç bin dokuz yüz tralala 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 Bom Krokodilo Bombardiro. Elamra çerezler sizi çerez. Tamam. Ems. Gel lan buraya. Ölün. Tamam. Gel buraya. Öl sen de öl. Tamam öldü. Sıra sende Bibi. Bebe. Bebek. Al kafana. Al. Öl lan Bibi. Bunlar çok kolaylar. Sizin gibi. Şaka. Ogo. Go. Nasıl öldürdüğümü hiç bilmiyorum. Hiç sormayın. Öl lan. Umarım güçlüsü yoktu. Sen kimsin lan? Bu kim? Öl lan. Yeni robotlar çıkmış. Sizin gibi yeni takipçiler değil mi arkadaşlar? Hop. Bu, bu, bu kaçıncı bölüm? Üçüncü mü ne arkadaşlar? Haberiniz olsun. Beş gelirse dördüncü bölüm ne gelecek? Haberiniz olsun. Bir git lan. Her gün de karşıma çıkma yeter. Sen hayır Bibi nasıl öldürürsün? Aa, bunları nasıl öldürüyorsunuz? Hayırdır? Ölün, ölün. Son on puan. beş hatta yalancı oyun. Kafalarınıza kafalarınıza vurduğumu çocukları. Ah. Victory. Kaç? on kişi mi öldürdüm? Yok. Kanalıma abone like atmayı unutanlar kendini de unutsunlar. Her çocuk like atmayı unuttu. Sen unutma. Çünkü iyi adamsın. Adam mısın çocuk musun? Ah. Neyse sen de gel lan buraya Hiyakto. Hadi bay bay. O burada büyük. Oha. Çerezler.
Onlar şu an altı toplamışlar. Biz kaç? on dört. Çünkü ben proyum. Öl lan. Öl. Bu da son oyunumuz olsun. Gel lan buraya bir. Bir gidin. Ölmüyorlardı. Oo, burada iyi katliam çıktı. Gel lan sen de olsun bari sen de bitireyim de bitiremedim. Gel lan buraya. Hayır öleceğim. Aa, gel lan buraya. Öl. Tamam sen de öldün. Sen de öl. Sen de öl. Hayır. Sen de öl. Şu an birisi üflese ölüyorum. Ve üfledi ve öldüm. Tamam, bu da son oyunumuz olsun. Her çocuk like atmayı, abone olmayı unuttu. Sen unutma. Çünkü iyi adam. Öl. Gel buraya. Tamam. Şimdi. Neredesiniz beyler? Ben çok can, can dostusuyum. Bunu herkes bilmesi gerekmiyormuş. Victory! Zafer! Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Kanalıma abone like atmayı sakın unutmayın. Her çocuk unutturur, sen unutma. Çünkü beni seviyorsun, değil mi? Ve bay bay.